Evet, herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Masada bir şeyler var.
<laughs> Çekiç var. Çekiçle ne yapabiliriz?
<laughs> Çivi var. Benimki niye küçük zaten? Bir de böyle enteresan, biraz farklı bir şey var.
Bilemem.
Seninkisi böyle bayağı. Bugün ne anlatıyoruz?
Bugün herkesin aslında bir şekilde evde mecbur kaldığı çivi ve çekiç ikilisinin kullanmanın doğrularını anlatacağız aslında. Yanlış bilinen doğruları düzelteceğiz.
Evet. Kullanırken kendimizi yoruyoruz veya işte e, bazen işte çivi çaktığımız zaman işte çivi kırılıyor, yamuluyor. Ben onu görüyorum. Workshoplarda zaten bu konuya değiniyoruz hep. Anlatıyorum.
Ama önce
Ama önce ne? Abone olun. <laughs> Cevabı dur, videoyu izlesinler, ondan sonra abone olsunlar istiyorlar.
abone olun, <laughs> yorum yapın.
Değil mi? Beğeniyorsanız beğenirsiniz.
Be <laughs> Evet Artucuğum, söz sende.
Evet.
Şimdi benim elimdeki bu çekiç ağır, seninkisi hafif. Atölyemizde bin beş yüz tane daha farklı çekiç var. Bunların hepsi başka başka ağırlıklarda, başka başka biçimlerde, başka başka materyallerde.
Kesinlikle.
Kimisi ahşap, kimisi plastik, kimisi demir.
Evet. Evet. Şimdi ağırlıklarına girecek olursak herkesin bir kaldırma kuvveti var. Yani bu bir kiloluk bir çekiç. Bir de e, çakacağımız çiviyle de alakalı, yapacağımız işle de alakalı yani. Bu mesela e, uzun bir çivi. E, hani yaklaşık olarak işte dört milim, dört milim çapında bir çivi. Bu tabii daha çok e, ne bileyim böyle kalın kalın kalasları birbirine tutturmak için kullanabiliriz. Ama biz evde sandalyeler bazen kırılıyor, bozuluyor veya işte dolaplar bazen bozuluyor, kırılıyor. O yüzden küçük küçük çiviler kullanıyoruz. Kalkıp da o küçük çivi böyle bir bir kiloluk bir çekiç kullanmamız yanlış olur. O yüzden bunlar da kendi işlerinde ağırlıkları değişiyor. İşte yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram, beş yüz gram gibi gibi. Sonra işte takoza doğru gidiyor artık. Takoz dedim pardon, balyoza doğru gidiyor böyle büyük büyük. Bunun formuyla bunun formu farklı. Bu aslında çok eski bir çekiç zaten. Dedelerden kalma bu çekiçlerden vardır bence.
Onu ben zaten babamın alet çantasından, yani benim çocukluğumda vardı bu çekiç.
Evet.
İstanbul'a gelirken lazım olur diye babam bana vermiş.
Kilolarından bahsettim. Formlarından bahsedecek olursak işte bu biraz daha yuvarlak. Bununla çivi çakmak daha zordur. Çünkü bastığı yüzey, yani benim çiviyi çakarken ki işte ıskalayıp parmağıma vurma riskim daha çok bunda. Ama şöyle kare yüzeylerde, yani daha geniş yüzeylerde bu risk daha az iniyor. Neden? Çünkü çakarken şuradaki küçücük şey şuraya da gelse buraya da gelse e, çiviyi denk getirebiliyorum. Malzeme olarak da işte evet, e, ahşap olanları var.
Malzemeler.
Ahşap olanların zaten e, ıskarpela oyma işlerinde, E, ağaç ve ıskarpela ile birlikte kullanıyoruz. Yoksa çivi çakarken öyle ağaç takoz, ağaç çekiç kullanmıyoruz tabii ki. Bir de işte
Yani aslında şunu ıskarpela varsayalım. Bunu da ahşap çekiç varsayalım. Tık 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 şeklinde vurulan çekiç oluyor. Plastikleri var bir de.
metalden, evet plastikleri var.
Daha az ses çıkarıyor sanırım biraz daha.
Yok, plastik kullanılmasının sebebi şey, onlar işte plastik malzemeye vurmak için aslında kullanılıyor.
Hmm.
Yani herhangi bir çivi metal yerine kullanmak için değil, pimapencilerin bazen kullandığı. Yani bizim çiviyle ilgili olarak bahsedecek olursak sadece demir olanlarını kullanmamız gerekiyor. Onun haricindekiler kullanmıyoruz.
O zaman anladığım kadarıyla biz evde kullanmak için demir alacağız.
Evet.
Kolumuza güveniyorsak bir kiloluk alacağız.
Hayır, öyle o yanlış oldu.
Ha.
O kolumuza güveniyorsak değil, o tamamen e, yapacağımız işle alakalı. Yani kullanacağımız çivinin boyutu, kalınlığı, uzunluğuyla alakalı.
O zaman birkaç boy mu olacak yoksa ortalama bir kilo?
Bir, bir boy yeterli bir ev için. O da zaten iki yüz gramlık bir çivi, normal bizim normal formdaki bir çekiç.
Bu ağır zaten.
O evet çok ağır.
Ee, ve geniş yüzeyli olursa da işimizi kolaylaştırmış olacak.
İyi olur evet.
Şu şekilde geniş yüzey.
Çünkü o zaman genelde çünkü evet kameradan da gözüküyor. Hani genelde çünkü şey e, insanlar çivi çakarken işte parmağını vurabiliyor vesaire. Bunun da sebebinin ne olduğunu anlatacağız.
Peki özel bir marka tercihimiz var mı çekiçlerde?
Yani çok pahalı bir şey almamıza gerekmiyor. Farkları var mesela işte bu mesela plastik bir saplı. Bunların karbon olanları var, ahşap olanları var. Genelde ucuz ve şey olanları ahşap saplı oluyor zaten. Bu Winset'te marka bu Bauhaus'da satılıyor. Güzel bir marka. E, Nispeten daha pahalı diğerlerine göre. E, Form olarak ben daha çok seviyorum. Çünkü işlevden çok ben biraz da tasarıma da bakıyorum. E, Seviyorum çünkü bu tarz şeyleri almayı.
Ee, tamam aldık çekicimizi. Şimdi evde tablo asacağız duvara.
Şimdi aslında duvara tablo asacağız. Ee, tabii o duvarın şeyi de önemli. Yapısı önemli. Yani beton mu değil mi? Bazen çünkü çivi çaksak da çivi girmez oraya.
Alçıpan mı değil mi?
Alçıpan mı değil mi? Aynen. Yani e, genelde ben montajlarda hiçbir şekilde öyle duvara çivi çakmıyorum. Hiltiyle veya daha böyle matkap dediğimiz bir e, matkaplarla duvarı delip dübel yardımıyla bunu ahşap dübel de koyabiliyoruz. Ondan sonra o şekilde vidalıyorum.
Ya da biraz üşendik, duvarı delmek istemedik. Küçücük de bir tablo asacağız.
İstemedim. Ha, arkada yaptığın gibi.
<laughs> Ben genelde o ondanım Ertuğ. Yani hususi o matkabı delecek, edecek, bilmem ne yapacak. Ben de böyle ya küçük, hafif bir tane çerçeve, küçük bir çivi şöyle hemen çakıver, asılar.
Değil mi? Olsun bitsin.
Yani çok basit. Ben daha pratik tarafındayım.
Evet, o daha pratik, ben biraz komplike.
O da daha böyle her şey olması gerektiği gibi olsuncu.
Evet.
Nasıl çakıyoruz? Bak bize bunu göster.
Sana bunu göstereyim, tamam.
Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl tutuyoruz?
Şimdi çekiç şöyle tutulmaz bu şekilde. Bu şekilde tutulması gerekiyor. E, sapından ne kadar uzak tutarsak burayı, yani saplar uzun da oluyor, kısa da oluyor. Ama standart olarak hani şöyle bakacak olursak hani şöyle bir uzunluğu var. Şuradan tuttuğum zaman bu moment aslında bunun o yüzden ağırlığını kullanıyoruz. O güzelliği o. Bu yukarı kaldırırken belli bir güç harcıyoruz. Fakat aşağı inerken bunun ağırlığını kullanmamız gerekiyor. Fakat biz yanlış yap-, yaptığımız konuda şu, e, workshoplarda anlattığım kısım. Evet, o şekilde vuruyoruz. Yani şuradan saptan tutup çaktıktan sonra bunu hep bu şekilde çakmaya çalışıyoruz. Halbuki burada yani ciddi anlamda kolumuzu bütün dirsek, kol hani yoruyoruz, kasıyoruz kendimizi bu şekilde. Halbuki buna gerek yok.
Böyle buradan tuttum. Böyle de bütün gücümle vuruyorum işte çivi. Çakacağım sonuçta yani buradan böyle. Ha.
E, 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 o hareket o.
Yanlış.
<laughs>
Yanlış bu. Böyle değil. Ucundan.
Evet ama şöyle aslında.
Hı.
E, çünkü şimdi çivi çakmak kadın işi erkek işi gibi bir şey söz konusu değil. Yani her
Hiçbir iş için onu diyemeyiz zaten. Cinsiyetçi olmaya gerek yok.
cinsiyetçi olmak değil ama şöyle diyebiliriz. Hani bazı işler hani erkek hani yani erkek erkeğin kuvveti gerekiyor. Kadın çünkü daha e, kas.
Yo, ben çok adam tanıyorum. Cılız, hiç güçlü değil. Benden daha zayıf.
Tamam, şimdi normal de diyelim biz onu. Yani standarda bakarsak diyelim. Biz hani yedi kat daha kuvvetliyiz şimdi şey kas yapısı olarak.
Ya ortalama diyebiliriz belki ama sonuçta ya
Tam ortalama diyelim. Tamam, seni kıyaslamıyorum ben.
yani ben de bam bam namı değer bam bamım.
<laughs> Tamam canım, sen güçlüsün. O şey dünya yok zaten.
<laughs>
<laughs> Oraya bakmıyorsun Seda, oraya bakıyorsun.
Ama bakıyorum güzel çıkıyor mu, kas kaslı çıktım mı diye.
Tamam, ben şey şu kamerayı çekeyim orada.
<laughs>
Şimdi e, şunu demeye çalışıyorum aslında. Burada ayrımcılık değil aslında konumuz. Yani yöntemini bilmek lazım. Yani yöntemini bildikten sonra e, kadının da erkeğin de yapamayacağı bir şey yok aslında. Çakacağımız yeri ilk önce bir belirlememiz lazım. Yani buradan tutacağım sapı bu şekilde belirleyeceğim. Bunda sıkıntı yok. Ondan sonra bu çivinin devamını çakmak için sapı artık buradan tutup bunun kuvvetiyle, bunun ağırlığını kullanarak artık çakmak önemli olan. Yani bu şekilde daha rahat çakabiliyorum. Ama şu, şu şekilde çakmaya başladığımda kendimi kasıyorum ve kendi kuvvetimle çakmaya çalışıyorum burada. Yani çekicinin ağırlığı artık buradan devreden çıkıyor. Kendi kuvvetimle çakmaya çalışıyorum.
Ve bir süre sonra kol ağrımaya başlıyor.
Evet.
Uzun bir işse eğer.
Tabii ki uzun bir şey. Yani normal bir tane çivi bile çaksam çok ciddi anlamda yoruluyorum aslında. Benim gibi bunu workshop'ta birçok insana, e, workshop'a gelenlere bunu anlatıyorum. Bunu düzgün bir şekilde buraya oturtmamız lazım, yani sıkı bir şekilde. Yoksa bunu e, daha böyle yerine tam oturtturmadan, yani çivi şu şekilde Gördüğünüz gibi düşüyor. Bunu tam böyle oturtturduktan sonra bu sapından tutup gerektiği gibi vuruyoruz. Yoksa e, bunu tam istediğimiz gibi oturtturmadan vurduğumuz zaman bu çivi bu şekilde fırlayabilir. Yani size veya işte or- orada herhangi birisine bir şey gelebilir. E, bu yüzden buna mahal vermemiz gerekiyor. E, püf noktası bu aslında.
Tamam.
Bir diğer şey de aslında bu da çok önemli.
Bence
Çivi çakarken yamulma. Çivinin altı eğer boşsa, şu şekilde çaktığım yer boşsa, bu neresi olursa olsun, yani siz duvara bir yer bir şey çakıyorken veya herhangi bir şekilde sandalyeyi tamir ederken vesaire çivi çakarsınız ama çivi e, yamulmaya başlar. Çivi girmez e, tam istediğiniz yere. Onun da sebebi aslında altının bu şekilde boş olması. Çünkü boş olduğu zaman bunun dayanacağı bir kuvvet yok ve güç aktarımı tamamen çiviye denk geliyor. Ve çiviye e, gelen güç buraya denk gelmediği için çivi kendi içine yamulmaya başlıyor. O da şöyle oluyor. Burada olacak bilmiyorum ama
yapma yapma. Burada yapma onu. Masa kırılacak. Aşağıda komşular var.
masa kırılacak.
<laughs> Çok ses geliyor.
Ee, yani çivinin yamulmasının en büyük e, sebebi dediğim gibi altının boş olması. Yani güç aktarımının şu şekilde olmaması. Ben çünkü buradan vurduğum zaman bu kuvveti tamamen bu ikisine denk getirerekten bütün kuvveti aslında üçü birlikte alıyor. Ve bu şekilde zaten sesi bile değişiyor. Yani o yüzden bakarken aslında çivi çakarken de sesten anlarsınız. Böyle tık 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 boş bir ses gelir veya dolu bir ses gelir. Bu önemli bir şey.
Şimdi aklıma geldi.
Tamam.
Mesela böyle eski çekiçler bazen kafası çıkar, gevşer.
Evet, buna çok dikkat etmemiz lazım kesinlikle.
Bu hem tehlike yaratıyor ama bunu nasıl çözüyoruz?
Evet. Onu tabii ilkel yollarla çözüyoruz.
Ama güzel bir yol yine de.
<laughs> Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Evet, bu şekilde kafasına çivi çakarak veya metal parçalar koyaraktan e, bu ağacı burada sıkıştırmamız lazım ki bu şu şekilde.
Bu mu o yöntemi?
Evet.
Benim bildiğim bu değil.
Ne?
Suyun içine koyuyorduk ya, şişiyordu.
Suyun içine koyuyorduk, şişiyordu. E, ama istediği kadar şişsin, o suyunu, nemini aldıktan sonra gene kendi haline gelecek.
Ama işte bir tekrar koyacaksın suyu.
Yok, hayır. Şurada metal var burada bak, fark edersen. Zaten eskilerinde de bu şekildedir.
Hmm.
Aslında biz geçmelerde de bunu, buna benzer şeyler yapıyoruz. Yani bir V aslında yapıyoruz. Ee, girdikten sonra çekiç içeride çivi çakaraktan ağzını kilitlemeye çalışıyoruz ki bu şekilde yukarı doğru çıkmasın.
Bence benim çözümüm de güzel. Suya koyun, şişsin, bir süre kuruyana kadar idare eder.
Ya onu kim bek yani kim bekleyecek onu, suya koy, suya koyduğun gibi de şişmeyecek ki o.
<laughs>
Bayağı beklemen lazım.
E, ne var bugün koyarım, yarın alırım.
Ha tamam o zaman. Sen onu yaparken ben iki tane çivi çakarım. Sonra zaten bitirmiş olurum. Sen de <laughs> iki gün sonra yaparsın.
Ya sen zaten matkapla delip uğraşacağın için çekiç benim işim.
Hmm. Tamam, çeksin iş. Ya,
O zaman bu video burada bitti mi?
bitti ya, bence anlatmamız gereken şey bu.
O benimdi.
Başka ha, bu senin de pardon.
O zaman hadi bir deneme yapalım.
Seda.
<laughs>
Zaten saçma. Berbere de giremedim, kendi saçımı kestim. Böyle şey oldu.
Adam becerikli. Saçını bile kesiyor.
Saçımı bile kesiyorum.
Evet, evde böyle atölyede olmadan yine de bir takım pratik bilgiler vermek istiyoruz.
En azından evinizde sıkıldın.
Günlük olan malzemelerle
Evet, en azından evinizde sıkıldığınız zaman uğraşacak bir şeyler varsa bunları yapabilirsiniz.
yardımcı olur belki size.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Bay bay.